Evet sevgili dostlar, işte azmin zaferi. Uğraştım didindim ve <laughs> gördüğünüz gibi jantlarımız eski halinden fersah fersah güzel bir şekilde, bakınız. Ya kendimi piyangodan 25 bin lira kazanmış gibi hissediyorum. Sanayiye gitseydim. Yok randevu olmaz abi, bugün git yarın gel. Aman abi yetiştiremedik, pazartesi olsun. Aman abi işte şu oldu da bu oldu da deyip bir de üstüne 25 bin lira bayılacaktık. İşte 500 liraya mal ettiğim görüntü. Olmamış. Olmuş işte. Daha ne olacak? İntikam, sanayi. Senden intikamımı alacağım.